Şimdi bir açalım cihazı, bir bakalım. Bugün size teferruatlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım bu cihazı. Ee, en önce bir e, uydu alıcısını bağlayacağım. Onu bir çalıştıracağız. Uydu alıcısını çalıştırdıktan sonra bir PlayStation bağlayacağım. PlayStation'daki görüntüye bir bakacağız. Aynı zamanda PlayStation bağladıktan sonra bir adet de e, V G A girişinden normal masaüstü bilgisayar takmayı düşünüyorum bu cihaza. Bir de oradaki performansını görmek istiyorum arkadaşlar. Kumandası. Standart bir kumanda arkadaşlar. Çok fazla bir özelliği gözükmüyor. İki adet içine pil koymuşlar ama bunlar civa içeren piller bunlar arkadaşlar. Bunları ben takmayacağım çünkü bunları takarsak uydu alıcısının kumandasının içine akar. Aktığı zaman da kumandasına zarar verir. O yüzden onu takmayacağım. Biraz daha kaliteli bir pil takacağım ben buna. Biz ayakları dışarıya gelecek şekilde ayarladık arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın burada bir internet bağlantısı için Ethernet var. Bu e, Ethernet bağlantısını şöyle söyleyeyim size. Wireless var içerisinde. Wi-Fi'den e, sinyal alıyor. Fakat arkadaşlar yani içerikleri yüksek çözünürlüklü olan videolarda, hani nasıl örnek vereyim size? Yani YouTube'da yüksek çözünürlüklü olur. Hani bin seksen pikselin yukarısında olur. Ya Wi-Fi ağınız yetmez buna. Takılır, donar. Bunun dışında I P T V'lerde özellikle bu Ethernet girişi çok önemlidir. Çünkü Wi-Fi'den alacağınız sinyal I P T V'de yetmez yani, onu size söyleyeyim. Özellikle yüksek çözünürlüklü filmlerde, dizilerde, ne bileyim yayınlarda yetmez. O yüzden bu bir televizyonda çok önemlidir. Özellikle Android işletim sistemli olan televizyonda mutlak ve mutlak R J kırk beş çıkışı, yani Ethernet modemin arkasına bağlanan kablo çıkışını mutlaka arayın. Bu yoksa benden size tavsiye, o televizyonu almayın. Çünkü bu internet hızının modemden gelen kaybını engeller. Sinyalizasyonu en kuvvetli budur. Ve videonun akıcılığını, akışını bu sağlar. Bunu size söyleyeyim. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu bilgisayarların, e, V G A çıkışıdır. Kasamız şurada. Özellikle söktüm getirdim, deneyeceğiz. Sarı video, kırmızıyla beyaz sestir. SCART da sayılır bu. Onu size söyleyeyim. Normal, e, petek anten, kılçık anten, analog T V'dir. dört K uydu alıcısının girişi tuner girişidir. Burada da optikal ses çıkışı var. Dijital ses çıkışı. E, bu şekilde buradaki ünitesi. Onun dışında, e, şuraya gel böyle. Burada da menüsü, açma kapama düğmesi, ses artma azaltma, kanal artma azaltma. Bu da seçenek tuşudur. Burada iki, dört, altı, e, burada yedi, yedi adet tuşu mevcut. I gözü, kumanda gözü arkadaşlar. Hoparlör ve hoparlörü. İki adet hoparlöre sahip. Seslerini de deneriz. Gel böyle. Kart girişi. Yasal kartı olanlar için kart girişi. Kulaklık bağlantısı. İki adet U S B giriş ve çıkış sayılır. Yani hem veri yükleme hem veri almada kullanılıyor. H D M I bir, H D M I iki, H D M I üç. Arkadaşlar bu tip televizyonlarda eğer ki iyi görüntü, iyi kalite, mesela işte diyor ki ya diyor bilgisayarı bağladım ama çok iyi bir görüntü almadım. Eğer H D M I bir R G B bir girişine bağlarsanız görüntünün kalitelisini alırsınız. Ama H D M I iki, H D M I üçü kullanırsanız bilgisayardır, laptop'tur veya PlayStation'dır, iyi görüntü alamazsınız. Mutlak suretle H D M I bire bağlayacaksınız. Bu kuraldır. Evet, montaja devam edelim şimdi. Açıklamamızı yaptık. Arkadaşlar hafif bir televizyon. Onu size söyleyeyim.
Arkadaşlar söylediğim gibi ben bu pilleri kullanmayacağım. Bu piller civalı pil, akar, kumandaya zarar verir. Akmayan pil kullanacağım. Biraz daha kaliteli onlar. Bismillah. İlk açılışta bu şekilde açılıyor arkadaşlar.
Şu şekilde şeyleri var. Öncelikle bunu wireless ağına bağlamak lazım arkadaşlar. Ben benden size tavsiye, bir adet mouse kullanın bu işte. Kumanda pek işe yarayacak gibi değil. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu e, Smart T V'yi dört K'yı Ethernet'ten bağladım. E, kabloyla bağladım. Şimdi e, menülerde üstte e, YouTube'dan sahneler gösteriyor. Altta Netflix gibi uygulamaları var. Facebook, T E D, Sportif T V, e, sizin yüklediğiniz şeyler, Skype'ler falan hazır geliyor. Siz de yükleyebilirsiniz buradan program. Şöyle sağ tuşuyla e, gidebilirsiniz. Gene aşağıda A P P uygulamaları var. Medya oynatıcısı, ekran yansıtma, Chrome, Play Store'a, Mirror, gene server'ı, YouTube'si, G-Player, bu bizim kendi uygulamamız arkadaşlar. Buradan I P T V bakıyoruz. Ee, gene aynı şekilde müzik kısmı var. Gene şu şekilde. Gene beIN Sports canlı yayınları var. Burada karasal yayını var arkadaşlar. D B S uydu alıcısı var. A V girişi, V G A girişi, H D M I bir, iki, üç portları var arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle siz kendiniz ayarlayacaksınız şeyleri. Uydu alıcısını ve ayarlı geliyordur. Açalım. Evet, dört K'da geldi bu.
Doria koyundan bir yarımada şeklinde ayrılan küçük bir koyun içinde yer alır.
Şu anda dört K'da. Gayet de görüntüsü güzel. Ben öndeki jelatini çıkartmadım ama gayet görüntü güzel dört K'da gördüğü gibi.
Sessizliği ve sakinliği sevenler için bir uğrak yeridir bu plaj.
Gene home tuşuna basarak buradan gene ana menüye geliyoruz arkadaşlar. Burada ayarları var arkadaşlar. Buradan ayarlardan e, hesabınızı mutlaka girin burada. A internetin altında. Hesabı girdikten sonra uygulamaları var. Play Store'a gelecek. Play Store'a girdiğiniz zaman da sizin yüklemek istediğiniz uygulamaları buradan açab-, açabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Gene exit diyorum. Cihaz tercihleri var. Sistem güncellemesi, tarih, saat var. Ben burada otomatik yapmıştım bunu. yirmi dört saat otomatik şu şekilde. Dil Türkçe arkadaşlar. Ses depolama. Buradan e, cihazınızın sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Ben sesi açık yaptım. Depolaması var, Google var, sıfırlama var. Şimdi arkadaşlar burada bağlantı yerleri var. Buradan öncelikle V G A'sını denemek istiyorum.
Bilgisayar kasamız. Evet. Evet arkadaşlar, buradan V G A'yı seçmemiz lazım. Şunu. Tabii masaüstü bilgisayar olduğu için biraz geç açılacak ama açılacaktır. Gerçi ben ses bağlantısı yapmadım. Sadece V G A'dan bağladım. Eğer ki H D M I'den bağlasaydım bilgisayarın ana hoparlörlerinde ses bağlantısı da gidecekti. Ses bağlantısı gittiği zaman orada başarısızlık demeyecekti. Direktman bağlantı yapacaktı. Ee, şu anda sadece V G A'dan bağladığım için ses yok arkadaşlar. Hani cihazın V G A'sını görmek amacıyla yaptım. Ee, ekran çözünürlüğünü kendi otomatik ayarlamıştır büyük ihtimal. Ben oynamadım. Ee, ben sadece şuradan bağlanıyorum diye bakacağım. Bir de bir video açacağım. Videonun akıcılığını görmek istiyorum. Ee, başka bir şey de şey yapmayacağım. Tabii yeni açıldığı için hemen yanıt vermeyebilir. Ha, verdi. Tamam. Yüksek çözünürlüklü bir şey açmak istiyorum. Özellikle iki nokta yedi K'da olabilir veya dört K'da olabilir. Deneyeceğim. Ya bu kum saatleri bilgisayarla ilgili. Televizyonun monitörüyle alakalı değil. Evet. Bu da V L C Player'dan kaynaklı. Daha yeni açıldığı için yapıyor. Evet, yüksek çözünürlüğü yapmayacak gibi. Evet, yapacak.
Arkadaşlar bir de GOM Player'la şey yapmak istiyorum. Belki V L C'den kaynaklı olabilir. Bir saniye. V L C'nin akışında bir problem var arkadaşlar. GOM Player var mıydı bunda? Bir de ona bakacağım. Evet. Birlikte aç. Maalesef GOM Player yok ama şu kendi şeyle bir deneyelim. Windows'un. Evet. Tabii yüksek çözünürlük olduğu zaman kendi şeyinde bile hafiften donma, pütürleme oluyor. Bu ekranla alakalı değil ama tabii ses şey değil. Evet, görüntü gayet canlı, gayet akıcı. Bilgisayarı da bağladık. Şimdi PlayStation'ımızı bir deneyelim şansımıza.
İstiyorsan önce bir aç bir.
Evet arkadaşlar, şimdi ben onu H D M I bire bağladım. Dediğim gibi böyle önemli şeyleri H D M I birden bağlayın. R J R girişidir o. En hareketli, en hızlı görüntüyü oradan alırsınız.
Oyuna gel şimdi burada. Bir tık aşağı in. Heh. X'te geç sahneleri. Yine bir X yap.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dijitsu PlayStation üçte de gayet problemsiz bir şekilde çalışıyor.
Scorpion. Round one. Fight!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet seri bir oyun.
Scorpion wins. Round two.
Büyük ekranda oyun oynaması da gayet eğlenceli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ah, fena vurdum.
Finish him.
Evet arkadaşlar, bunu da şimdi şey yaptık.
Win.
Şimdi bir de laptopun e, H D M I'den bu televizyona bir H D M I görüntüsü aktaracağım. E, dediğim gibi şimdi buradan çıkacağız arkadaşlar.
Oh.
Dediğim gibi bilgisayardır, PlayStation'dır. Bu türden oyunlarınızı mutlak suretle H D M I bire bağlayın. Ama uydu alıcısından bağlarsanız dediğim gibi o zaman H D M I iki, H D M I üç fark etmez. Herhangi birine bağlayabilirsiniz ama dediğim gibi bilgisayar tarzı, PlayStation tarzı oyunlarda mutlak suretle H D M I biri kullanın. Evet arkadaşlar, ilginçtir ama bunu H D M I ikiden algılıyor. Çok şaşırtıcı bir şey. Evet, laptop bile algılayabiliyor şu anda H D M I'lerinden. Hiç problem yok. Gördüğünüz gibi. Televizyon budur arkadaşlar. Normal bilgisayar kasasıyla denedik. Laptopla denedik. Ee, PlayStation'ımızla denedik. Ee, uydu alıcısını bağladık. Kanalları oradan da açtık arkadaşlar. Oradan da denedik. Herhangi bir problem görmedik. Biz Ethernet'ten bağladık arkadaşlar. Niye Ethernet'ten bağladık? Onu da size açıklayalım. Şurada bizim uygulamalarımız var. Ee,
Hile yapmıştım derim.
Dediğim gibi uygulamaları açabilmek için, akışkan görüntü elde edebilmek için Ethernet'ten bağlamanız lazım.
İkinci olan çocuğun hakkıydı, ben bir gece önceden ezberledim derim.
Wi-Fi'den bağladığınız zaman bu kadar etkin görüntü alamazsınız. Ondan dolayı biz şey yaptık.
Uyuyor mu? Fırat kaç saat oldu ya? Ne uykusu mu?
Kanalımıza abone olursanız, bizlere destek verirseniz beğenmeyi de ihmal etmeyelim.
Uykum var diyor, aç değilim diyor.
Çok seviniriz arkadaşlar.
Hastalığını en ağır geçirdiği zamanda bile bu kadar uyumadı bu çocuk.
Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı günler kalın.
Yani bilmiyorum.
Görüşmek üzere.